Hepinize merhaba arkadaşlar. Birbirimizi Uçuyoruz serisine hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gene Ayaz Games var. Çünkü bu video üç tane video falan çektik. Ee, dediğim gibi telafi videosu. Hashtag telafi, hashtag uçuruyoruz. Arkadaşlar e, dediğim gibi hala Craft Rise'deyiz ve kombosunu inceliyoruz. Ee, biz bir sürü el attık tabii, çok sevdik. Hemen başlayalım Ayaz o halde.
Ee, kanka bir de söyle izleyicilerine e, fazla uçarsan noob falan demesinler çünkü benim G P S falan fazla normal olarak.
Hı. Ha, aynen arkadaşlar. Ayaz diyor ki mesela beni fazla Ayaz uçurursa bana noob demeyin çünkü arkadaşlar e, Ayaz G P S cidden on beş yapıyor. Hayvan gibi yapıyor bu arada. E, çocuk cidden e, hakkını veriyor mouse'un. Ben ona arada makro diyorum sinirlendirmek için ama çocuk bilek hakkıyla oynuyor yani. Ben onu sinirlendirmek için yapıyorum. E, arkadaşlar bakın ben mesela şu an sekiz G P S falan yapıyorum. dokuz on arası ama Ayaz on iki, on üç, on beş falan yapıyor. Neyse o zaman başlayalım Ayaz kanka.
Tamam başlayalım kanka.
Dur, e, çeviklik iksiri. Tamam kanka başlayalım. Bu arada video fazla kasıyorsa kusura bakmayın çünkü ayrı lensiz. <laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Oha. Bir saniye, sıra bende olacak birazdan da. Şu an toparlayamadım.
Yapma. Ezilirim bak videonun karşısında, yapma öyle yapma. Hayır. Olmam lazım. Cable. Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama. Bu arada dalıp e, sizi unutabilirim, kusura bakmayın çünkü cidden odaklanıyorum. Lan bu ne? Oha Ayaz, oha, sakin ol amık.
Tamam kulaklık takacağım hemen.
Oha. Hadi. <laughs> Oo, elim yorulmuş. Yuh lan yuh. Kanka, kanka bir şey soracağım. Bir Batuhan gelse ya kanka, bir onunla oynayalım çünkü e, bana noob diyebilir. E, Batuhan gelse ya kanka, o da videoda gözüksün hem.
Batu gelsene. Batu gel. Gel bir oyna hadi.
Batuhan mı şu an? Evet arkadaşlar, şu an Ayaz'ın kardeşi oynuyor. Ee, hemen başlayalım. Şu an Batuhan oynuyor. Bu arada Batuhan'ı falan eziklemeyin çünkü şu an kendi şeyine göre yeni başladı çünkü Minecraft'ta. Ona göre güzel oynuyor. Baş, bakın. Videoda iyi oynayamıyorum ya. Oha! Hadi lan Ayaz oynuyor. Arkadaşlar Ayaz oynuyor, troll yapıyorlar.
Yaptılar.
Net bak, net. Arkadaşlar trollün zirvesi bakın. Bu arada cidden Batuhan oynuyorsa helal olsun. Güzel oynuyor.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Apple, Apple ye.
Ne ara gap yedin am?
Tamam. Ama normal lütfen. İkişer ikişer yapsana oğlum parmağımı. Ya ben mi gelsem artık?
Tamam kanka yeter. Neyse arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Çünkü bakın yemin ediyorum size bu el yarım saat sürüyor bak. Yarım saat. Ee, evet arkadaşlar bu videoya like, yorum, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha çok combo videoları gelmesi istiyorsanız like, yorum, abone olmayı unutmayın. Halil, e, Ayaz senden bir combo bekliyoruz. Yapıştır kanka.
Kanka dur speed içeyim o zaman.
Tamam iç. Yapıştır. Ey yavrum be. Kanka sen dur, ben yapıştırayım bu sefer.
Tamam.
Dur kanka ben de speed içeyim. Çeviklik. Güç. Tamam kanka dur sen sadece. Arkadaşlar görüyorsunuz manyak bir şey bu Craft, e, Craft Rising kombosu. Evet arkadaşlar like, yorum, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.